Küsme bana, kırarım kafanı. Olsun kırayım, ne olacak yani? Abin kafanı kırdı da ne oldu? O arada bir pompalı atışları var karşı karşıya. Halen daha bitiremediler. Foxy bayağı bir isabet aldı ve direkt olarak oyuna veda etmedi. Halen daha buradalar. Abi artık bitirin şu fight'ı. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Son anda Foxy kör ettiniz bizi. Ramo, vallahi kör oldum. Yemin ediyorum kör oldum. Orada ne oldu bilmiyorum ama harbiden kör oldum. Flexi bir oyuncuyu baymayı başarmışlar burada. S2G Arnold tek başına kalmış şimdi oradan onu görmeye çalışıyor. Flexi iç tarafa doğru girişini gerçekleştiriyor. Şu anda karşı karşıya kalacaklar ve Orwin'in atışlarıyla oyuna veda ettiler hanelerine. O arada bayağı da bir kill katmışlar. 5 kill toplamda katmışlar. Klandan niye attık ki? Klandan atmamamız gerekiyor ya. Bilmiyorum, bir bakarız. Eğer atılmışsan tekrardan gel. Yer var şu anda. İkinci takım İmza Esport yollarına devam ediyorlar. İsimsiz arkadaşımız yine burada. Şu isimsiz arkadaşı ben bir daha bir izleyeyim. Bakayım burada ne yapacak bu. İkinci seviye bir kaska sahip. Direkt olarak ikinci takımın üstüne doğru ilerliyor şu anda. Bu arada karşı karşıya kalan farklı oyuncular var. Alo. Alt tarafta oyuncular var. Oo, 3 kişi var altında. Başı gerçekten belada. Tek başına oyuna girmiş. Karşı tarafta Angel diye okunuyor galiba. Reis Kaptan ve Tunağan var. Şimdi açıktan görebilir. Direkt olarak spreylerine rahat bir şekilde başlayabilir. Zamanını iyi değerlendirmesi lazım ve sanırım artık kendini gösterdi. Göstermedi. Hayır, hayır, henüz görmüş değiller. Riske hiç ama hiç girmeyecek, öyle görüyorum ben. Diğer tarafta Lazi'nin gözünden izleyelim çünkü mor ekipten bir oyuncu hemen yanında. Bir oyuncu burada, Milita'da bir oyuncu oyuna veda etti. Rizeli'nin ekip arkadaşı oyuna direkt olarak veda etti. İmza Esport'tan Orven bir oyuncuyu baymayı başardı orada, bitirdi daha doğrusu isimsiz arkadaşımızı. Ve şurada bir baygın var. Rizeli yerde kaldı. Şimdi oyuna veda etti. Yok, Rizeli bayılmadı ya. Rizeli birisini baymış. Özür dilerim. Rizeli bir oyuncuyu oyundan elemeyi başarmış. Çok pardon. O arayı görmedim. Oyun hemen yüklenmediğinden dolayı görmedim. Şu arada YouTube Tommy. <clears throat> Lootlarını gerçekleştiriyor Tunağan ve ekip arkadaşları. Kaptan, Reis ve Angel, YouTube Tommy de bulunmuş olduğu bölgeye doğru gittiler ama çok açığa gitti, inanamıyorum. Bu nasıl bir risk? Bu risk nasıl bir risk? İnanamıyorum ya abi, bu hatayı yapmaman gerekiyor. Burada atışlar gerçekleşti. Tommy direkt olarak oyuna veda edecek şimdi. Yerde baygın bir şekilde yatıyor ve oyuna veda eden diğer oyuncu oldu. Ekip arkadaşı burada tek başına üst taraftan spreyini gerçekleştiriyor. Tunağına doğru giden spreyler isabet getirdi ama sonuçsuzdu. Kaptana doğru giden spreyler yine isabet getirmedi. Tico, Fry Tico daha önceden odalara gelen oyunculardı. Abi bu son mu? Öyle gözüküyor. Çünkü işe gideceğim. Tekrardan bir çıkış gerçekleştirebilir bu arada. Şimdi tekrardan bir çıkış gerçekleştirdi. Aa, PN ekibinden oyuncular var burada. İnanamıyorum. PN ekibinden, yani PN Esport'tan oyuncular da yine odamıza gelen oyuncular olmuş. PN out. Bombanın etkisiyle yerde kalan oyuncu oldu bu arada. O savaş nerede geçiyor ben anlamadım. Onur Açar alt tarafta. Üst tarafa doğru bakışını gerçekleştiriyor şu anda. PN ekibinden bir oyuncu da, PN Sport'tan bir oyuncu da oyuna veda eden isim oldu şimdi. Üst taraftan Onur'u darlayabilirler. Bu arada Frytiko üst tarafta tek başına kalmış. İdare etmeye çalışacak. Alt taraftan atış destekleri var. Onur Açar'dan mükemmel spreyler geldi. Şimdi Frytiko'nu daha da bir rahatlattı. O arada iki kilini de çekmeyi başarıyor. Mükemmel bir support izledik. Aşağı tarafta Onur Açar onları bekliyordu. <clears throat> Rizeli bir oyuncuyu daha yerde bıraktı ve infazın atışlarıyla direkt olarak Rizeli oyuna veda etti. <clears throat> Güzel bir support gerçekleştirdi SK ekibinden İnfaz ekip arkadaşını da bu arada kurtarmayı başaran oyuncu oldu. Onur Açar halen daha evin iç kısmında dolaşmaya devam ediyor. Bu ne ya? Bir bomba denemesi geldi alt tarafa doğru. Üst taraftaki oyuncularda bir görmek istiyorum. U ekibinden Flexi. İmza ekibinden Boran bir oyuncuyu baymayı başardı. Frytiko yerde kaldı. Şimdi tekli atışlar var Frytiko'ya doğru.
İmza Boran, Onur Açar. Oo, Onur Açar'dan güzel bir sprey geldi. İmza Boran'ı baymayı başarmış bu arada. Şimdi Ramo ekip arkadaşını kaldırmak için rahat bir şekilde yanına gidebilir. O arada farklı bir noktaya doğru ilerleyen bir oyuncu daha var. Ekip arkadaşları, yani İmza Esport'un ekip arkadaşları. Bu arada çok acil bir şekilde ekip arkadaşını kaldırması lazım. Oraya kadar götüremeyecek büyük bir ihtimal. Hayata gözlerini yummak üzere. İnanamıyorum, o arada tutmayı başardı Onur Açar. Frytiko tekrardan oyuna dönmeyi başaracak. İmza Orvin'den bir molotof denemesi isabet getirirse bayağı bir iyi olacak onlar için. Direkt olarak oy güzel bir molotof attı. Her ikisi de bu durumdan hasar aldı. Gerçekten başarılı bir atıştı. Bu resmen tecrübe kokan bir atıştı. Flexi ile karşı karşıya kalacak Onur Açar. Bir oyuncuyu baydı bu arada. Ekip arkadaşına doğru sıkışını gerçekleştirdi. Son anda. Son anda Orvin'in atışıyla yerde kaldı Onur Açar. Şimdi yollarına devam edebilirler. Ramo biraz daha oyundan elenen oyuncu olacaktı. Yani Ramak kalmıştı diyebiliriz. Bu arada şurada bir rotate gördüm. Arka taraftan görüş. Morte'ye doğru spreyler başladı. Acilen bulunmuş olduğu noktadan farklı bir noktaya doğru hızlı bir şekilde ilerlemesi lazım. Kendini sağlama alması lazım ama takip sürüyor. Hızlı ve öfkeli 7 izliyoruz şu anda arkadaşlar. Tır soygunu. Başı gerçekten belada ve farklı oyuncuların da üzerine doğru ilerliyor şu anda. <clears throat> Buradan da gitmesi lazım çok hızlı bir şekilde. Ramon yerde kaldı. Evet, şimdi rahat bir şekilde geçişini gerçekleştirdi. Üst taraftan gelen spreyler devam ediyorlar. Aşağıya doğru daha doğrusu. İmza Orvin'de bulunmuş olduğu bölgeyi terk etmek zorunda kaldı ama 7. takımın arkalanma olasılığı çok yüksek. UV ekibinden Flexi şu anda bulunmuş olduğu noktaya bir sis attı. Oy, üst taraf birbirine girdi şu anda. Sadece infaz hayatta kaldı. Bir oyuncuyu baymayı başardı o arada. Kilini çekti ama hiç canı yoktu. İnfaz Lazi'nin kilini çekti ama Klavli biraz geç kaldı. O arada infazı çekmeyi başardı. Üst tarafta şimdi Taha var.
OFBS ekibinden Taha üst taraftan supportunu gerçekleştirirse, aşağıya doğru bir bakış gerçekleştirirse buradan kill çekme olasılığı da çok yüksek. Şu anda bir bomba denemesi gelecek. Direkt ağacın arka tarafına doğru isabet getirdi. Bir sis denemesi geldi bu tarafa doğru. İnanamıyorum. Taha direkt olarak. Oy, inanamıyorum ya abi. Direkt olarak Molotov'un içine girdi. Kendini toparlamaya çalışıyor şu anda. Son anda hayatta kalmayı başardı. Bir bombası vardı. İyi değerlendirebilirdi ama değerlendiremedi maalesef. Birazcık isabet alan oyuncular vardı. Aslında aracı atlayıp bulunmuş olduğu bölgeyi değiştirip direkt olarak ekip arkadaşlarının yanına geçmesi gerekiyor. Taha'nın çok acil bir şekilde şu anda açıktan koşuyor. Görülmesi an meselesi diyebiliriz. Rise bulunmuş olduğu bölgeye doğru geldi zaten. Orada olmadığını fark etti. Sağ taraftan onu aslında görebilirlerdi ama sanırım riske girmediler. Bir sis attılar, direkt taşın olduğu yere doğru, orada olduğunu tahmin ediyorlar galiba ama Taha sağ taraftan supportunu gerçekleştiriyor. Şimdi Ghost'ta yapamadıkları için artık oyuncular rahat bir şekilde kendi yerlerini de, yani diğer oyuncuların yerlerini tespit edemiyorlar. Bu daha iyi bir oyun anlamına geliyor. Daha haklı bir oyun daha doğrusu. Öyle söyleyelim. Landici'nin gözünden izleyeceğiz. <clears throat> Taha karşı karşıya kaldı. Şimdi başı belada, her iki taraftan da her iki takımın atışları vardı ve oyuna veda etti Lazi'nin atışlarıyla. İmza ekibinden Orvin ve UW ekibinden Flexi direkt bu noktaya doğru bir rush gerçekleştiriyorlar. Bir araç fight'ı gerçekleşecek. İmza Orvin yerde kaldı bu arada. Aşağıya doğru spreyler gitmesi lazım. Bombası da elinde olmadığı için bayağı bir sıkıntı olacak. Karşı karşıya kaldı ve Lazi'nin atışlarıyla Flexi oyuna veda eden oyuncu oldu. 4 kişi aniden bir rush gerçekleştirdiler. Şimdi şöyle ki araçla beraber direkt olarak onların bulunmuş olduğu bölgeye gelen oyuncular var. Büşra'yı gördüler bu arada. Yerde kalmanın meselesi, güzel bir görsel kaydettik bu arada. Mükemmel bir görsel. Oyuncu yerde kaldı Loser'ın atışlarıyla. Şimdi sanırım bir tek Büşra kaldı. Yağız Büşra'yı gördü. Büşra'ya giden isabetli atışlar. Büşra bu noktada aracı patlatırsa güzel çıkış yaptı ama canı da gerçekten bayağı bir düşmüştü. Büşra'nın. Smoke ekibinden Taha üst tarafa doğru geldi. Aşağı tarafta bayağı bir baygınlar var ama çok aksi bir noktada indi ve oyuna veda eden oyuncu oldu. Şu sıra gerçekten güzel çatışmalar izledik. Yağız Oy, arka taraftan gelen farklı oyuncu vardı ve direkt olarak yerde kaldı Yağız. Biraz açıktaydı. Morte'nin atışlarıyla yerde kaldı ama kilini Lazi çekti. <clears throat> Mantarın iç tarafında kaldı. Landici'ye doğru giden spreyler isabet getirdi ama ekip arkadaşları gerçekten ona izin vermedi bitirmesine. Sağlam bir 15. takım izliyoruz şu anda. Gerçekten birbirlerine sıkı sıkıya bağlı. Birbirlerinden uzaklaşmıyorlar. Dovsi direkt olarak yerde kaldı. Şimdi başları gerçekten belada. Karşı taraflarında çok sağlam oyuncular var. Dikkat etmesi lazım. İnanamıyorum. 15. takım gerçekten yani oyuncu açı verdiği an itibariyle direkt olarak atışlarına başlıyorlar. Profesyonel bir scrim izliyormuş gibi kendimi hissettim şu anda. Gerçekten mükemmel çatışmalar. Tekrardan atışlar var. Bir oyuncu yerde kaldı Arda. Abi inanamıyorum. Çok sağlam bir takım. Yani bu takım birbirinden haberdar mı bilmiyorum ya da rastgele mi eşleştiler onu da bilmiyorum ama sağlam bir 15. takım izliyoruz. Resmen bu elin, yani Erangel'ın en iyi takımı. Bu elin en iyi takımı 15. takım oldu şu anda benim gözümde. Yine Dorsey yerde kaldı. Aşağıya doğru giden spreyler. Bir molotof denemesi gelecek iç tarafa doğru. Molotofunu gerçekleştirdi. Ateş içerisinde kaldı Loser. Şu anda halen daha yanıyor. Köşeye sıkışmış durumda. Diğer oyuncular da bu noktaya doğru geliyor. Loser'ın atışıyla oyuna veda ettiler. Baran'a doğru giden mükemmel spreyler Rise'dan. Bu arada Best ekibinden Claw yerde kaldı. Kral ekip arkadaşı onu şu anda rahat bir şekilde kaldırabilir. Baran direkt olarak yoluna devam ediyor. O noktaya hiç bulaşmayacak ki en mantıklısını yapar. Bu arada Morte halen daha alt tarafta yerini belli etmedi. <clears throat> Morte 15. takımın üstüne doğru ilerliyor şu anda. Çok riskli bir davranışta bulunuyor. Ekip arkadaşlarını kaybetmiş. PN Outlaw, Baran ve Off ekibinden Foxy. Oyuna veda eden isimler olmuş. Morte çok dikkatli oynuyor şu anda. Ama karşı tarafında resmen bölüm sonu canavarı var gibi. Yani gerçekten bu örneği çok rahat bir şekilde verebilirim 15. takım için. Resmen bölüm sonu canavarı gibi oynuyorlar. Spreyini gerçekleştirdi. Morte'nin atışıyla Rise yerde kaldı. Aşağıya doğru bakıyordu ama Morte'yi bulunmuş olduğu yeri görmedi. <clears throat> Şu gıcıktan bir kurtulamadım ya. Şimdi aracına mı atlayacak? O aracı atlaması resmen intihar olabilir. Farklı bir araç, zaten bir sürü araç var bu bulunmuş olduğu bölgede. Loot'unu gerçekleştiriyor.
5.56'sını şu anda 300'ledi. 7.62 180 tane var. Üzerine doğru bir rush geliyor. Spreyini gerçekleştiriyor. Biraz geç kaldı. Lazi karşısında şu anda araçla ezecek onu. Az kaldı ve araçla Lazi araçta Morty'yi ezmeyi başardı ve oyundan elenen isim oldu. 15. takım yine yoluna devam ediyor. Toplamda 5 kişi kaldı. Bunlardan 4'ü 15. takım, bir tanesi gizli oda diye bir oyuncu. O da güvenli alanın orta kısmına doğru mu gidecek yoksa başka bir noktaya doğru gidiyor. Zaten 1 vs 4 girmiş. Takip etmeyen arkadaşlar bu arada lütfen takip edin. Aldık o takibi. Oyuncular çok hızlı bir şekilde bitti. Çok geniş bir odada, çok geniş bir alanda çok az oyuncu kaldı. Toplamda 2 takım ve toplamda 5 kişi. O tek kaldığı için oradan çıkacağım. Direkt olarak 4. 5. takımı izleyeceğim. Çünkü yine 10 saniye delay de olsa ne olursa olsun en azından yerini belli etmesinler. Yerini belli etmeyelim yani. 10 saniyede olsa adam sabit bir noktada beklediği için yeri belli olabilir. Araçları çok ama çok kötü durumda ha valla. Landici aşağıda sanırım bir araç mı arıyor? Tam olarak bilmiyorum ama evet, bir araba bulmayı başarmış. Oğlum arabaya vurmayın, öleceksiniz. Bu arayı biraz sessiz geçirmek istiyorum arkadaşlar. Biraz oyunun sesini dinleyelim. Çünkü anlatacak pek bir şey olmadığından dolayı biraz oyunun sesini dinleyelim. Sanırım ikiye bölündüler. Yo, ikiye de bölünmediler aslında. Araçlarının benzini bitti. Şimdi direkt olarak karşı taraftaki Oğaz alacaklar. Aslında çok da şanslılar ha açıkçası. En azından o tarafta bir tane Oğaz vardı. Fazla bir mesafe koşmayacaklar. S2G Lazi, Landici, Best ekibinden Kral ve Reis yollarına devam ediyorlar. Karşı taraflarında bir tane oyuncu var. Ama bu onun %100 oyuna veda edeceği anlamına kesinlikle ama kesinlikle gelmiyor. Çünkü nice oyuncular gördük 1 vs 4 atan.
<clears throat> Ghostlamaya çalıştılar ama bunu başaramadı Landici ve ekip arkadaşları. Onun için oyuncuyu bilerek göstermiyorum. Biraz arasınlar. Gerçi aslında göstersem daha iyi olur. Göstereyim de. Şimdi ikiye bölündüler. İki araç yaptılar. Haritayı tamamıyla tarayacaklar. Galiba <coughs> az daha oldum la. <laughs> Bir türlü de bulmaya başaramadılar ha bir oyuncuyu. Ama çok geniş haritada da aramak gerçekten çok zor oluyor. Şimdi gözüktü bu arada, evet gözüktü. La onun orada olduğunu nasıl anladı bunlar ya? Yo, halen de arıyorlar. 10 saniyem var oğlum, bak 10 saniye sonra yerin belli olacak. Hareket etme, hareket etme, duyacaklar seni. Bomba denemeleri geliyor. Şimdi fark edilecek, evet, ayak sesleri duyuldu artık. Aracı atlayıp kaçacak mı oradan? Uy, bir oyuncu yerde kaldı. Gizli oda tarafından atılan DPS'te. İkinci de gelecek, ikinciyi de baydı. 1 vs 4 mi gelecek? DPS'te 1 vs 4 mi gelecek? İnanamıyorum, 1 vs 4 gelmedi ve 15. takım oyuna damgayı vuran takım oldu ve mükemmel killleri var şu anda. 15 kile sahip bir ekip görüyoruz. Landici, Rice, Lazi ve Kral toplamda 15 kile sahipler. İkinci olan Gizli Oda, üçüncü olan PN ekibinden Outlaw Off ekibinden Foxy, Baran ve Class Morte toplamda 0 killeri var yine. Dördüncü olan ekip ise Arda ve Baran oluyor. Bütün ekibi kutluyorum. Orada iki oyuncuyu